Islaklığı algılayan hiçbir sinirimiz yokken suyun ıslak olduğunu nasıl algılarız? Yazar Çağrı Mert Bakırcı İnsanların ıslaklığa duyarlılığı günlük yaşantımızda büyük rol oynar. Nemli bir yüzeye, tere ya da ıslak mendile dokunduğumuzda onun ıslak olduğunu algılayabiliriz. Her ne kadar kulağa basit gelse de derimiz üzerinden ıslak cisimleri algılayabilmemiz oldukça ilgi çekici bir konudur. Çünkü bazı diğer türlerde higroreseptörler adı verilen ıslaklığa duyarlı sinirler bulunsa da insanlarda ıslaklığa duyarlı reseptör diye bir sinir türü bulunmamaktadır. Bu yüzden bilim insanları ıslaklığın ya da nemliliğin bir algısal sanrı olduğunu düşünmektedirler. Islak olduğunu bildiğimiz cisimlerle ilgili deneyimlerimizden yola çıkarak diğer cisimlerin de ıslak olduğunu algılıyor olabiliriz. Ancak bu durumda şunun sorulması gerekiyor. Islak bir koltuğa oturduğumuzu veya bir çamur birikintisinde yürüdüğümüzü nasıl algılıyoruz? Loughborough Üniversitesi ve Oxley'in Araştırma Kurumu'ndan araştırmacılar bunun üç basamaktan oluştuğunu ileri sürüyorlar. 1. Islaklık algısı, soğuk cisimleri basıncı ve yüzey şekli algılamamızı sağlayan dokunma hissemizin bir karışımından doğmaktadır. 2. Derimizden beynimize sıcaklık ve basınç bilgilerini ileten A tipi sinir hücrelerinin bu süreçte bir rol oynamasıdır. Çünkü bu sinirlerin uyuşturulması halinde ıslaklık algısında kayıp olmaktadır. 3. Kıllı bir deri bölgesi ısıya bağlı uyaranlara daha duyarlıdır dolayısıyla kıllarımız ıslaklık algımıza katkı sağlamaktadır. Bu konuya yönelik araştırmalardan birinde Davide Flingeri ve arkadaşları 13 sağlıklı erkek üniversite öğrencisini sıcak, orta ve soğuk uyaranlara maruz bıraktılar. Deneklerin ön kollarındaki kıllı deri bölgelerini ve parmak uçlarındaki çıplak bölgeleri test ettiler. Ayrıca araştırmalarında çeşitli sinirleri baskılayarak ıslaklık algısını nasıl değiştiğini incelediler. Bu baskılama için kan basıncını düşüren bir kelepçe kullanıldı. Böylece A tipi nöronlar baskılanabildi. Araştırma sonuçları yukarıdaki çıkarımları doğrulayan sonuçlar elde etti. Dolayısıyla farklı algılarımızın bir araya gelerek yeni algılar yaratabileceğini göstermiş oldu. Islaklığa duyarlı hiçbir sinir hücremiz olmasa da sıcaklık ve basınçla ilgili bilgileri değerlendiren beynimiz daha önceden öğrendiğimiz bilgilerden yola çıkarak ıslaklığa dair algılarımızı yaratabiliyor. Seslendiren Ekin Baran Sunar bu içerik Evrim Magacında yayınlanmıştır. Evrimmagaci.org üzerinden daha fazla bilimsel içeriğe ulaşabilirsiniz.